Yapabildiği bir sürece geçme imkanı oldu. Türkiye tabii çok geriye doğru da takılıp kalmamalı.
Sayın Ağar, özür dilerim, bir sorum daha var. Şunu da belirteyim.
İleriye doğru bakmalı.
Sayın Taha Akyol da burada bekliyor. Hemen onun da çevikliğiyle o dönemde yaşadığı bir anlamda sert tartışmayı da bizzat kendisinden dinlemek isterim ama size şunu sormak istiyorum. Mesut Yılmaz'la Belkıs Kılıçkaya arkadaşımın yaptığı röportajda Sayın Mesut Yılmaz'ın şu ifadesi var, diyor ki Erbakan o zaman direnebilseydi eğer belki de bu süreç yaşanmazdı. Siz ne dersiniz? Katılır mısınız buna? Ve Allah rahmet eylesin, Sayın Erbakan direnebilir miydi?
Erbakan,
Koşullar nasıldı? Bu anlamda neler söylersiniz?
Ömer'in Erbakan direndi. Partisinden bir tane piri olmadı. Yani sıkıntı bizim partiden oldu. Çok sayıda mebus ayrılma durumunda oldu. Çeşitli, yani onu artık ben detayına şu kısa programda girmek istemem ve dolayısıyla iktidarı taşıyan sayısal çoğunluk düştü yani. Kendisi de direndi, arkadaşları da direndi.
Evet.
Hiç kimse istifa etmedi, herkes yerli yerinde durdu. Direnemeyen maalesef bizim partimiz oldu. O dönemde çok sayıdaki arkadaş istifa edince bir nevi olarak parti iktidarı, koalisyon hükümeti çoğunluğunu kaybetti. Orada dik durması, direnemeyen maalesef bizim partimiz oldu. Bunu kabul